Merhaba, ben Hacker. Maskemi açtılar, maskemi bulamıyorum. Beni öldürmüşlerdi fakat oraya plastik kafatası koydum. Ve kızıltaş tozunu kan gibi görmek için şey yaptım. Aslında kaçtım ben. Eğer gerçek yüzümü göstermemi istiyorsanız bu videoyu 10 izlenme yapın. Bak 10 izlenme diyorum sadece. Öp. Biz bilemezsiniz öyle. Arkadaşım Noob'un kötü biri olduğunu anlamışlar ve onu öldürmüşler. Bugün ona mezar yapacağım. Çok mutsuzum Noob öldüğü için. Ama ona yardım edeceğim. Bileklik Noob'dan düştü, onu alacağım hemen. Neyse hackleyeceğim hemen. Çık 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 çık. Tamamdır. Şimdi bugün ona hemen mezar yapıyorum. Çok mutsuzum. Noob ölmemeliydi. Ama nasıl fark ettiler? Olamaz. Noob arkadaşım için hemen en güvenli mezarı yapıyorum. Şunu lava alıyorum. Şu lava alıyorum. Sonra şu şehrin hemen en buzlu olan tarafına yapıyorum hemen mezarı. Artık maalesef Noob öldü. Üstünü toprakla değil daha güzel bir şeyle kaplayacağım. Arkadaşımı öldürmeyecektiniz. Sizin işinizi bitiriyorum hemen. Çok mutsuzum şu anda. Olamaz. Kapıyla kapatıyorum hemen burayı. Şu kadar. Bakalım buradan. Şöyle. Şöyle.
Hemen şurayı kapatıyorum. Şöyle. Kapatıyorum hemen bunu. Şöyle kapatıyorum. Oh. Oh. Dostum Noob'u en iyi insan olarak adamıştım. En iyi yardımcındın Noob. Ama senin ölmene nasıl izin verirler bilmiyorum. Ama yeter artık. Noob'un öldüğünü anlayınca hemen eve koştum. Yeterli. Şöyle yapıyorum. Tamamen güvenli. Tamam. Evet. Şöyle kapatıyorum burayı. Şöyle olmayacak. Şöyle, şöyle. Tamam.
الو، سلام علیکم.
Yeterli. Her yere lav döktüm.
چی حال شما؟
Arkadaşım Noob'u geri getireceğim. Eğer Noob'u canlandırmamı istiyorsanız yorumlara 7777 yazın. Tamamdır. Her yer obsidyenleniyor.
والا شکر است، تیر میشه به قدر میشه.
Geç bakalım şuradan elmas blok falan.
هوا خراب.
Hemen levha açıyorum burada.
شما میرین چند بجه؟ صحیح من میرم شاید ساعتای ما زنگ می‌زنم صبح شب ساعتای 10 بجه شود یا 9 بجه شود یا بعد از 4 شود.
Şöyle.
خاطر از که همین یک کس یک کمک آورده بود، اونا رو صبح توزیع می‌کنم. باز یگان مواد خوراک است، باز نه پیشتام میره یک پاکت از حق داماد.
Noob.
یک پاکت هست.
Arkadaşım Noob için her şeyi yaparım. Hemen buraya
صحیح حساب کردم، باز با در خدمت طرف دوکان رفتم مزاحم.
<laughs> Hayır, Noob öldü. Noob. Seni özleyeceğim Noob. Seni çok özleyeceğim. Bayılmışım meğersem önceki bölümde. Ha, bayılmıştım. Bunu yapın işini bitireceğim. Hemen buradan çakmak taşı alıyorum. Nedir? Noob aslında benim arkadaşım değil, o benim kuzenim. Aa, öldüreceğim hemen. Noob'u öldüren herkesin işini bitireceğim. Şekilde. Ko. Seni özleyeceğiz Noob. Seni özleyeceğiz dostum. Seni özlüyoruz dostum. El ve elveda. Elveda. Artık gerçek yüzümü de göstermem. Arkadaşım Noob öldü. Daha ne yapayım? Kendi şeyimi kendim yaparım. Bu kadar da kolay olacak. Tek yapmam gereken Noob'un arkadaşı olmak. Artık Noob öldü. O yüzden onu yapacak bir şey. Benim gerçek yüzüm bu. Maalesef yapmam gerekiyordu. Al hemen. Al hemen dostum. Sonra da Noob'u buraya gömeceğim artık maalesef. Üzgünüm Noob. Özleneceksin dostum. Özleneceksin. Özleniyorsun dostum. Neden bu kadar çok uzattım bilmiyorum ama burayı gizli tutuyorum maalesef. Artık bu yeterli.
Şehrimizde azıcık da papağan olsun. Dostumun yanında doğacak. Umarım yanmazsınız küçük dostlarım. Sizi ve Noob'u çok özleyeceğim. Bu şehirden artık geldi. Elveda şehir. Güle güle. <laughs> Hayır.